Hakan Çalhanoğlu konusu biraz da Inter kulübüne, yani Inter Başkanı Marotta'ya bağlı. Çünkü kendisi Galatasaray'ın ilk teklifi karşısında <clears throat> biz de transfer dönemi kapandı. Hakan Çalhanoğlu'nu size verirsek biz onun boşluğunu nasıl dolduracağız şeklinde. Fakat Hakan Çalhanoğlu da milli takıma katılmadan önce Marotta ile bir görüşme yapıyor. Ben Galatasaray'a gitmek istiyorum. Milan'dan size gelirken ben kafamızda menajerimin düşündüğü 5 milyon euroluk bir imza parası vardı. Ben bunu istemedim. Hatta Milan'dan aldığım ücretin daha düşük ücretine, daha düşük seviyelerde <coughs> size imza attım. O yüzden bana lütfen gerekli kolaylığı sağlayın. Galatasaray'dan da bonservis bedel olarak makul rakamlar isteyin. Şimdi Galatasaray tabii görüşmelerini sürdürüyor. Inter Başkanı en başta 35-40 milyon eurolardan bahsetmişti. Sonra Galatasaray'ın bu işi ciddiye binince, görüşmeler artık belirli mesafe kat edildikten sonra Galatasaray'ın kafasındaki rakam 15 milyon euro civarında bir rakama Hakan Çalhanoğlu transfer etmek. Çünkü Hakan Çalhanoğlu'na da verilecek bir 7-8 milyon, belki bonuslarla 10 milyon euroyu bulacak bir rakam var. Hakan Çalhanoğlu şunu söylüyor. Galatasaray ile yaptığı son görüşmede, hatta bugün Fotomaç gazetesinde de var. Inter Başkanı Marotta'dan izin istedikten sonra Galatasaray'a da şöyle sesleniyor. Yani bu işi Ocak ayına bırakmayın. Ben bir an önce İlkay hayaline kavuştu. Galatasaray formasını giyecek. Benim de en büyük hayalim Galatasaray formasını giymekti bir gün. O sene bu sene ve ben formayı giymek istiyorum şeklinde bir dileği oluyor ve diyor ki evet diyor, ben hani Inter kulübü beni Avrupa kadrosuna yazdı. Galatasaray'ın şu an için oynayacağı Şampiyonlar Ligi'nde 8 maçlık kadroda ben olamayacağım. Ama Ocak ayında ben bu kadroya girerim. Gerekirse Ocak ayına kadar Avrupa oynamam. Ama Galatasaray'da forma giymek istiyorum bir an önce. Bu işi Ocak ayına bırakmadan çözün ve ben Galatasaray, hayalim olan Galatasaray'a kavuşayım, o formayı giyeyim diyor.